Pelin Hanım, Şevkat Bey.
Evet.
Doğrudur.
Size reddedemeyeceğiniz bir teklifim var.
Nedir?
Filmlerinizi izledim, beğendim. Çok beğendim. Şimdi diyorum ki biz bu filmlerden dizi mi yapsak? Nasıl?
Yok.
Yok.
Biz o faslı kapattık.
Düşünmüyoruz, çok sağ olun.
Hemen öyle kestirip atmayın müdür, muhtar. Bak ya ben mesela sete minimum dokuz kamerayla giren bir yapımcıyım. Her oyuncu için ikişer tane ulaştırmam var. Biri sete getiriyor, diğeri ondan sonra setten evine götürüyor. En basitinden panter mesela. Benim setimde iki tanesi var. İkisini de ben gittim Afrika'dan kendi ellerimle seçtim aldım ya. Çok iş bilen yönetmenlerle çalışıyorum mesela. Böyle hani close-up'lar var ya, daha close-up yapıyoruz. Neden? Çünkü gözler kalbin aynasıdır. Ne diyorsunuz?
Biz o defteri kapattık.
Yani dizi falan bizi yorar.
Bize ters kardeş.
Çok sağ olun.
Siz bilirsiniz. Şu kapıyı al, şu kapıyı.
Tövbe estağfurullah.
Şevkat abi, yanlış anlamazsan şu işi kabul et de çoluk çocuk yüzümüz gülsün be abi.
Kardeş. Teklifini kabul ederiz ama bir şartımız var.
Nedir?
Bize şöyle tribünleri coşturacak bir oyuncu lazım.
O da olur.
Şevkat Yerimdar yakında Fox'ta.